Hazırsak başlayayım. Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Instagram ve diğer hesaplarımızda sizlere belli başlı lisanslı ürünleri tanıtmıştım. A M G, Mercedes ve birkaç tane daha model incelemiştik beraber. Bugün genel bir video olacak ve Ferrari'nin lisanslı kılıflarına, kapaklarına yakından bakacağız arkadaşlar. Tasarımları oldukça güzel. Hem gerçek deri hem de normal e, silikondan olanlar da var. Likit silikondan, özel sıvı silikondan yapılan modeller de var. Şimdi hızlı bir giriş yaptık. Detaylıca kılıflara yakından bakalım. Ferrari'nin o ateş kırmızısını hepimiz biliriz. Kutuda ve ürünlerin birçoğunda bu kırmızı tonlar oldukça çok güzel durmuş arkadaşlar. Her bir modeli zaten ayrı ayrı sizlere göstereceğim. Telefonda nasıl durduğunu da bakacağız ama gerçekten öncelikle kutu tasarımıyla başlamak isterim. Şöyle şeffaf bir model var. Kenarlarında vesaire böyle ufak kırmızı detayların olması zaten ürünün ne kadar premium bir ürün olduğunu gösteriyor. Böyle ufak bir şeffaf modelimiz var. Orta kısmında da Ferrari'nin logosunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada yine MagSafe'li başka bir siyah rengimiz var. Demin zaten beyaz rengini göstermiştim sizlere. Ya kutu çok güzel ya. Yani özenilmiş bir kutu zaten ürünün ne kadar premium kalitede olduğunu, premium bir ürün olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Hani kılıf satın aldıktan sonra ürünü de dekoratif olarak, hani benim gibi içerik üreticiyseniz köşede bir dekoratif olarak kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine burada farklı şeffaf bir MagSafe modelimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Tasarımlar da oldukça güzel. Burada gerçek deri kılıfımızı görüyorsunuz. Yine bu modellerin iPhone on dört, on dört Pro, on dört Pro Max ve farklı serileri geldiğinde söylemiş olayım. Hakiki deri. Yine orta kısımda da ufak bir logomuz bulunuyor. Evet, şuna bakalım. İşte bu ya. Bak, kırmızı ve siyah tonları. Kenar kısmından da çıkartıp baktığımızda ne kadar hoş bir görünüme sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kutuları da böyle kenar kısmından bir ip var. Onu çıkartıp böyle açıyorsunuz, böyle kapatıp kullanabiliyorsunuz. Kullanım kolaylığı açısından en azından paketi falan öyle yırtmanıza gerek kalmıyor. Hani kutuya erişmek için, daha doğrusu kılıfa erişmek için. Bakalım burada ne var? Burada yine bir P C malzemeden yapılan bir modelimiz daha bulunuyor. Farklı farklı tasarımları var arkadaşlar. Hani böyle hepsinde aşağı yukarı e, logonun yeri ya da işte malzeme vesaire tipleri aynı. Ama sadece ürünlerde belli başlı tasarımlar değişmiş oluyor. Şuradan bir tane daha seçiyorum. İşte bu. Karbon. Buyurun. Şöyle yakından bakın. Karbon detaylar. Yani çok güzel duruyor. Yani özellikle iPhone on dört, on dört Pro Max ya da on dört cihazlarında vesaire bu tarz karbon detaylı kılıfları ekstra seviyorum. Hatta bir tanesini ben sizler için şöyle bir çıkartayım. Kılıfı kutusundan bir çıkardım. Şöyle karbon detayları görebiliyorsunuz.
Gayet hoş görünüyor. Alt kısımda bir Ferrari logomuz da var. İç kısımda bir Magsafe halkası görebiliyoruz. Ürünlerin hem MagSafe'li modelleri var hem de aynı zamanda MagSafe'siz modelleri de bulunuyor. Şöyle bir tane telefonuma takayım ben. Hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermek adına. Şöyle detaylı. Efsane duruyor ya. Şuna bakar mısınız? Yani kenar kısımlar olsun, telefonla duruşu ekstra. Yani telefonunuza ekstra bir premium bir görüntü kattığında söylememde fayda var. Bunu şöyle bir köşeye koyalım. Şimdi hızlı bir şekilde en son şu modele bakmıştık. Buradan devam edelim. Ön taraftan. Arkadaşlar aynı zamanda böyle tasarım sevmeyenler varsa böyle düz silikon modeller de bulunuyor. Hani tasarım fazla sevmiyorsunuzdur diyelim. Böyle sade modelleri de tercih edebiliyorsunuz Ferrari'nin lisanslı kılıflarında. Her kesime hitap edecek şekilde belli başlı kılıflar çıkarmış. Kah tasarımlı kılıflar, kah işte karbon görünümlü kılıflar derken sade modelleri de görmek mümkün. Buradan bakıyoruz, işte bu. Siyah, beyaz tonları da hakim arkadaşlar. Böyle bir modelimiz daha bulunuyor. Oldukça güzel görünüyor. Kutuya zaten keza diyecek bir şeyim yok. Kutu tasarımı özel bir kutu tasarımı. Kırmızı renkleri de görüyoruz. Şöyle bakalım. Başka neyimiz var? İşte bu. Arkadaşlar eğer deri kılıfları seviyorsanız lisanslı Ferrari'nin lisanslı modellerinde gerçek deriden yapılmış kılıflarda görebiliyoruz. Böyle güzel kırmızı desenli bir modelimiz. Farklı bir tasarım verilmiş. Zaten ayrı ayrı cihazda belli başlı modellerin nasıl durduğunu sizlere göstermiş olacağım. Böyle eğer cıvıl cıvıl renk severseniz de sarı tonları şöyle bakın arkadaşlar. Sarı tonlarını da görebiliyoruz. Gayet güzel görünüyor. Hani eğer böyle koyu tonlarını sevmezseniz de böyle bu tarz sarı tonlarını da tercih edebilirsiniz dostlarım. Gerçek deri bir modelimizi daha görebiliyoruz. Şöyle ben kenar kısmından da sizlere bu şekilde açayım, göstereyim. Evet arkadaşlar, köşe kısmında oturtayım. Telefonumuzda duruşu da on dört Pro Max'in gold renginde duruşu da bu şekilde gayet güzel bir görünüm sunuyor. En azından kendi benim şahsi fikrimi sunmam gerekirse, söylemem gerekirse ürünlerin tasarımları olsun ve görünümleri olsun premium bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Evet, şunu da şu arkadaşı da kenara alalım. Buradan şu modele bakalım. Arkadaşlar yine gerçek deri, yine böyle delikli tasarım.
bir kılıfımızı daha görebiliyoruz. Dediğim gibi farklı modeller bulunuyor. Hani her zevke, her isteğe hitap ettiğini de söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten arka tarafta da Ferrari'nin lisansını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde alt kısımda da Ferrari'nin lisansı bulunuyor. Bunu da yine bu arkadaşı da buraya bırakalım. Burada ne var? Yine delik tasarım siyah renk deri kılıfımız. Bu da farklı bir modelimiz arkadaşlar. Şunu da buraya bırakıyorum. Şimdi, şimdi burada görmüş olduğunuz modelle bitmiyor tabii ki. Hızlı bir şekilde masamdaki diğer arkadaşları da alayım. Hemen geliyorum. Önümde görmüş olduğunuz modeller dışında burada bu şekilde kule yaptığımda bir belli başlı modeller de burada var arkadaşlar. Şimdi onlara da bakalım. Böyle sarı desenli tasarımlı bir kılıfımız var. Şöyle detaylı bir şekilde sizlere yakından göstereyim. Tasarımı çok güzel. Ufak sarı tonları gayet güzel olmuş arkadaşlar. Oldukça güzel görünüyor. Bunun dışında bu arkadaşı buraya alalım. Yine kırmızı ve gri tonlarının hakim olduğu bu şekilde tasarımda bir kılıfımız daha bulunuyor. Lisanslı premium bir ürün. Ferrari lisanslı bir ürün. Evet, şöyle bakalım. Kahve tonlarını sevenleriniz olabilir. Özellikle gümüş telefonlarda ya da gri telefonlarda çok güzel gidiyor. Taba rengi, kahverengi veya bu şekilde deri, orijinal gerçek deri bir kılıfımız. Yani tasarımı da çok hoş ve bu arada böyle gold renklerde, gümüş telefonlarda vesaire bu rengi de sevdiğimi söylememde fayda var. Yani tercih etmek isteyen varsa bu rengi de tercih edebilir. Bunun dışında şöyle bakıyorum. Yani şöyle dediğim gibi sade düz, direktmen kırmızı renk mesela. Bu tarz Ferrari'nin likit silikondan üretilen, özel sıvı silikondan üretilen bir model arkadaşlar. Sıvı silikon nedir diye soracak olursanız hissiyat anlamında böyle aşırı soft ve pürüzsüz bir dokunma hissiyatı veren bir sıvı silikon, daha doğrusu bir malzeme tipi. Oldukça yumuşak bir malzeme tipi. Kullanırken de keyif alacağınızı düşünüyorum. Yine burada kırmızı renkte bir tasarım görüyoruz. Kırmızı bir kapak görüyoruz ama farkı ne? Kenar kısımlarında ufak karbon görünüm detayları bulunuyor. Oldukça güzel bir görünüme sahip. Yani sadece böyle taba rengi, kahverengi, işte ne bileyim farklı renkler dışında bu tarz direktmen kırmızı renkleri de kullanabiliyoruz. Yine kırmızı rengimizin arkadaşlar alt kısımda böyle siyah detaylarının bulunduğu farklı bir model daha mevcut arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel görünüyor. Bakalım şöyle başka son iki modelimiz kaldı. Bunları da göstereyim sizlere. Son iki model hem kırmızı hem siyah.
Karbon ve dikiş detaylarının bulunduğu arkadaşlar güzel bir iki model daha mevcut. Hem dilerseniz böyle sade modeli tercih edebilirsiniz. Bakayım. Evet. Sade silikon ve kenarda karbon detay. İsterseniz de bu şekilde dikişli modelleri de tercih edebilirsiniz. Karbon görünümlü. Oldukça güzel bir ürün. Evet, Ferrari'nin lisanslı kılıfları bu şekilde arkadaşlar. Her bir rengi, her bir tasarımı ayrı ayrı beğendiğimi söylemek istiyorum sizlere. Çünkü gerçekten ürünler premium bir ürün. Hem telefonunuza hem de size ayrı bir şıklık katacağını düşünüyorum. Ya şu anda gözüme takılıyor hatta şu model. Yani özellikle işlerinden, hani kırmızılar da dahil olmak üzere birçok model tabii ki de güzel. Hepsinin ayrı ayrı tasarımı var. Hepsi kendi çapında telefonunuzu ve sizi gösterişli bir hale getireceğini düşünüyorum. Ama ya ben aşırı derecede şu karbon detaylı olanı tuttuğumu söylemek isterim. Yani hatta burada video anlatımını da yaparken hala telefonu ufak ufak gözüm kayıyordu. Ee, böyle karbon detaylı modeli de tercih edebilirsiniz. Yani ben işlerinden en çok en azından bu tarz karbon detaylı bir modeli beğendiğimi de söyleyeyim. on dört Pro, on dört Pro Max modelleri ve iPhone on dört serileri için de bulunuyor. Diğer tüm modeller için de yine web sitemizden ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımıza takip ederseniz anlık olarak hangi modelin ne zaman geleceğini ya da modeller geldikçe paylaşımlarımızı yaparak sizlere duyurmuş oluruz arkadaşlar. Evet, Ferrari'nin lisanslı ürünlerini inceledik arkadaşlar bugün. Düşünceleriniz neler? Eleştiriniz de olabilir. Aynı zamanda hani hem eleştiri hem yorumunuz varsa videonun altına yazmayı unutmayın. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. Ferrari'yi bugün bitirdik. Modellere baktık hep birlikte. Ama bunun dışında A M G, Mercedes, moda tasarımcısı vardı. Murat neydi o? Karl. Karl.
Evet ama nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum.
Ben de bilemedim şu anda. Moda tasarımcısı var arkadaşlar. Karl, bir şey Karl diye tam ismini hatırlayamadım şu an. Aynı zamanda onun lisanslı ürünleri de gelecek. Daha doğrusu geldi, incelemesini yapacağız. Tüm bu lisanslı ürünleri kaçırmamak adına sizleri sosyal medya hesaplarımızı takip etmeye de davet ediyorum. Eğer dediğim gibi düşünceleriniz ne varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben bu güzel ürünlerle biraz zaman geçireceğim, kullanacağım, deneyimleyeceğim. Sizler adına daha iyi video yapmak adına. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.